Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel bir tarif yapacağım. Tam zamanı da geldi. Şimdi burada kuru biberimiz var. Baş biberimiz Hatay'ın. Kapya biberim var. Sivri biber, domates, soğan. Ne kullandıysam sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi ilk önce Bismillahirrahmanirrahim. Buradaki baş biberlerimizi bu şekilde açıp sıcak suyun içine atıyorum ıslanması için. Şöyle. Bunlar ıslandıktan sonra bunların içini temizleyeceğim. Şunları bir kenara alıyorum. Şimdi buradaki biberlerimizi temizleyeceğim. Kapya biberimi temizleyeceğim. Biberlerimizi temizledim. Parçalara ayıracağım. Sebzelerimiz hazır. Şimdi sayın takipçilerim, ıslattığım baş biberlerimi bunları temizliyorum. Kesinlikle acı bunlar, zehir gibi. Sayın takipçilerim, sizin baş biberiniz yoksa biber salçası kullanabilirsiniz tabii ki. Sayın takipçilerim, biberlerimi de burada güzelce yıkadım. Burada bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı reyhan, 1,5 yemek kaşığı köftelik bulgur. Acılı biber ezmemiz inanılmaz buram buram kokmaya başladı gerçekten. İnanılmaz güzel bir koku yaymaya başladı. Maşallah, berekallah. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Bunu isterseniz sabah kahvaltısında, isterseniz yemeğin yanında meze olarak tüketebilirsiniz. Acılı ezmemiz hazır. Şimdi üzerine şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Zeytinyağı mutlaka olması gerekiyor. Çeyrek çay bardağı kullandım. Üzerine de maydanozla süslüyorum. Acılı biber ezmemiz hazır. Böyle. Üzerine böyle bir yemek kaşığı nar ekşisi gezdiriyorum.
Acılı biber ezmemiz hazır. İnanılmaz bir lezzet. Mutlaka bu lezzeti yapın ve tadın diyorum. Bana abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve değerli yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.